Şimdi çok enteresan bir transfer aslında Beşiktaş açısından. Çünkü Premier Lig'de çok ciddi bir maç devirip gelen bir oyuncu ve belki Valerien Ismael buraya geldiğinde o üçlü oynar mı oynamaz mı Beşiktaş, bunu tartışmamak gerekiyor diye ben dile getirmiştim. Sebebi üçlü oynama alışkanlığı olan bir hoca ve orada bir oyuncu hafızası da var hocanın ve Beşiktaş'ın mevcut kadrosu sonuçta Valerien Ismael'in ortaya çıkarttığı bir kadro değil. O kadrodan verimli bir şey çıkartmak ve aynı zamanda önümüzdeki senenin planlamasını yapmak zorundaydı. Oyuncuların üçlü oynama alışkanlığını edindirmek zorundaydı. Dolayısıyla burada o hafıza bugün Saiss'ı getirdi. Yarın sol öne belki bir transfer daha yapacak. O üçlü oynama alışkanlığını bilen bir transfer daha olabilir. Ya da santrfor noktasında Weghorst konusunda Beşiktaş'ın ısrarlı tutumu aslında mevcut oynanmak istenen oyunu da bize 3 aşağı 5 yukarı ipucu veriyor. Çünkü Weghorst'tan hep bahsediyoruz tabii ama benim hayran olduğum bir oyuncu Weghorst. Wolfsburg performansı Glasner'le zirve yapmıştı. Buraya gelmesi bana çok uzak ihtimal geliyordu ama gelen haberler o kadar olumlu ki %51 noktasına kadar vardıysa Weghorst hele ki 1 milyon euro bandıyla onu transfer edebiliyorsan sudan ucuz diyebileceğim bir tutar bu 1 milyon euroya Weghorst'u burada bir sene bile oynatabilmek büyük maharet. Burada tabii Wolfsburg'un Weghorst'u nasıl kullandığını, Saiss'ı Wolverhampton performansını nasıl kullandığını, bunu tabii Valerien Ismael bizlerden çok çok iyi biliyor. Ben Beşiktaş'ın transfer politikasını doğru buluyorum. Çünkü çok nokta atışlar yapıyor. Hatta bu sene Fenerbahçe de buraya doğru girecek mi acaba? Ama Beşiktaş bana şeyi hatırlattı. Fenerbahçe'nin bir ara çılgın bir transfer dönemi vardı Sayın Aziz Yıldırım döneminde. Ama Sayın Aziz Yıldırım belli bir şablonu oluşturduktan sonra Fenerbahçe'de o sene sadece Appiah transferi yapmıştı Fenerbahçe. Yani burada Beşiktaş'ın Saiss, belki sol ön, belki santrfor transferiyle sezonu bile kapatabileceğini düşünüyorum ve kötü bir kadrosu yok en nihayetinde. Hatta Gedson Fernandes'i hiç konuşmuyoruz. Gedson Fernandes'in buradaki uyumu çok önemli olacak. Joseph Gedson hattı nasıl duracak?
Sanki yeni transfer değilmiş gibi bir algısı var Gedson Fernandes'in.
Değilmiş ve neden konuşulmuyor ben şaşırıyorum o noktada. Çünkü kreatif bir oyuncudan bahsediyoruz ve Rize performansı onu biraz daha 3. bölgeye yaklaştırdı. O çok önemli bence. Rizespor'da çünkü maçlarını izlediğim zaman Gedson Galatasaray'daki performansı biraz daha o savunmaya daha yönelik oynamıştı. Orada oyun kurucu pozisyonundaydı. Daha bir 6-8 karışımı oynadı. Burada biraz daha onluğa soyundu Gedson. Bu skora da kısmen yansıdı.
Diğer taraftan Beşiktaş'ın akademisiyle ilgili de elinde çok büyük bir koz var. Burada hala biz belki Ghezzal'ın yanında Emirhan'ı süre alırken göreceğiz. Diğer tarafta sağ önde aslında Ghezzal'ın muadili olarak bile bakabileceğimiz, onu belki ikame edebileceğin çoğu maçta Emirhan Delibaş var. Daha hiç konuşmadık Emirhan'la ilgili ama önümüzdeki sene ben inşallah süre alacağını düşünüyorum. Ama sağ stoper konusunda Beşiktaş ne yapacak orada? Tabii kulağa gelen isimler var. Çok enteresan isimler de var. Bir Rizespor Emirhan ismi de dolaşıyor. Beşiktaş orada tasarruf kullanacak mı onu bilmiyorum ama Saiss bu savunma hattında Valerien Ismael'in bence en önemli kozu olacak. Hem topla olan kabiliyeti, orta sahadan devşirme bir oyuncu sonuçta. Dolayısıyla ben faydalı olabileceğini düşünüyorum. Ha bazen yerini çok sık kaybeder Saiss. Böyle bir handikap var. O kendine olan özgüven orta saha oyuncularında vardır ya, orta saha biraz topla oynamayı sever. Saiss de o topla oynama alışkanlığını sürdürür mü? Sürdürür. Ha yararını zararını ayrı tartmak lazım burada. Ben yararını zararından daha fazla olacağını düşünüyorum.
Şimdi geçen sezon Valerien Ismael'in gelişiyle beraber Beşiktaş'taki temponun arttığını gördük. Ama bir o kadar da pozisyon veren bir Beşiktaş vardı. Şimdi bu hamlelerle beraber Romain Saïss'in dahil olması, nasıl bir üçlü savunma hattı göreceğiz ya da başka isimler gelecek mi Beşiktaş'ta?
Evet.
Çünkü geriden oyunu hızlı bir şekilde kurmak önemli bu sistemde. Haldun Domaç. Merkezi de o zaman bir o kadar güçlü tutmanız lazım. Merkezin de top hakimiyeti sizin oyununuz açısından, oyun sisteminiz açısından önemli bir yer kapsıyor.
Şimdi Saiss ön libero oynama becerisi de olan bir oyuncu. Ön libero oynamayacak mutlaka. Fakat işte onu söyleyecektim.
Ama o özelliklerini kullanacaktır.
O özelliğini kullanacak. Yani topu geriden oyuna sokarken önemli bir avantajı olacak. Orta alana yaklaştığı zaman oradaki top alışverişinde avantajları olacak. Şunu söyleyelim, lider bir oyuncu, yani lider bir stoper. O çok önemli. Mesela orada lider stoperi yoktu geçen sezon. Yani Montero, Vida, Wellington. Hatta Wellington onların önünde çok öne çıktı bir anda. Yani lider stoper yoktu. Şimdi lider bir stoper, topu verdiğiniz zaman ona şekil verebilecek bir oyuncu görüntüsü oluşacak. Dolayısıyla büyük bir avantaj olacak. Yani geçen seneyle bu sene arasındaki fark. Sol stoper oynuyor, yani solda oynuyor. Dolayısıyla orayı kapatma yönünde biliyorsun orada işte Umut ve Rıdvan şimdi gidiyor, bir avantaj olabilir, orayı iyi kapatabilir. Bütün bunlara baktığımız zaman mesela bir oyuncu bazen çok oyuncudur. Bir savunmada bir lider oyuncu. Genelde teknik adamlar hep şunu isterler. Savunma lideri, Orta alan lideri, forvet lideri diye, yani ön alan bölge lideri diye. Şimdi baktığınızda şimdi bir savunma lideri Beşiktaş kazandı. Şimdi onun yanına koyacağı oyuncuları o daha etkili bir şekilde kullanır. Ben her zaman zaten hani bazen izleyicilerimiz kızıyorlar. Dörtlü savunmalarda bir hamle bir denge stoperi olması gerekli diye söylüyorum. Şimdi burada da savunmanın o üçlüsünü iyi yönetecek, zinciri oluşturacak bir stopere ihtiyaç oluyor. Ki o stoper baktığında Romain Saiss olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii her zaman şunu bir kenara yazmak lazım. Bir ülke değiştiriyorsunuz. Evet, faslı gerçi ama yani ülke değiştiriyorsunuz, futbol iklimi değiştiriyorsunuz, arkadaşlarınızı değiştiriyorsunuz. Bunlar ne tür bir olumsuzluk oluşturabilir bilmiyorum. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani ikili mücadele vesaire gibi konularda çok üst düzeye çıkmayacaktır. Ama top tekniğiyle, top geriden oyunu kurma becerisiyle lider stoper özelliğini taşıyacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi tabii transfer hedefleri devam ediyor Beşiktaş'ta. Özellikle Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nı seçerken oylamaların Ankara'da yapıldığı gün Sayın Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları da vardı Serdar Kelleci. İşte Rıdvan Yılmaz konusuna değindi. Weghorst konusuna değindi ki Rıdvan Yılmaz için şöyle bir cümle de kurdu. Bizim kasamıza 6 milyon euro girecektir. Zaten girmiyorsa Rıdvan Yılmaz da bu transferi hak etmiyordur tarzında, tam bu cümleyi kullanmadı belki ama bu tarzda bir açıklaması vardı. İki yönlü de yorumlandı. Birincisi Rıdvan Yılmaz'a yönelik düşünceleri acaba olumsuz mu? İkincisi Rıdvan Yılmaz'a o kadar çok güveniyor ki o bonusları yapabileceğine o kadar çok inanıyor ki biz o parayı zaten alacağız diyor başkan.
Ya elbette ama tabii çok büyük kayıp mı? Biraz kayıp. Yani önemli kayıp diyelim. Çünkü tabii ülkede çok değerinin de bilinmediğini aslında söylemek zorundayız. Hani milli takımda biz Rıdvan Yılmaz'ı bas bas bağırmaya çalıştık ama başka oyuncular da tercih edilebiliyor.
Oynamadığı dönemde oldu.
Çok enteresan o dönemlere de şahitlik etti oyuncu ve biz oyuncuları bu şekilde ikna edemediğimiz zaman onları kaçışını demeyelim aslında, bu olumlu bir durum futbolcu transferinde ama burayla ilgili inisiyatiflerini çabuk ellerinden de almış oluyoruz bir taraftan. Çünkü Rıdvan Yılmaz'ın geçen sene gösterdiği performans, hani ligin en iyi 11'ini yapsak sol beke kimi koyacağız? Rıdvan Yılmaz'ı koyacağız herhalde ve ama biz milli takım özelinde hem yerli hem yabancı aslında sol bek konusunda Rıdvan Yılmaz net bir şekilde zirveye yerleşmişken ben milli takımda Rıdvan Yılmaz'ı izleyemedim önemli maçlarda. Başka oyuncular izleyebildik. Bu bana çok enteresan geliyor. Yani bizim futbol aklımızla ilgili çok ciddi endişelerimizin olduğunu gösteriyor bana.